Irmak, canım. Bu sana 9. mektubum. Belki sen yine cevap vermeyeceksin.
Atlas! Sedye! Atlas aç gözünü Atlas! Çabuk!
Ama ben yine de sana yazmaya devam edeceğim. Elimin değdiği satırlara, gözlerinin değdiğini bilmek bile yetiyor.
Atlas aç gözünü, dayan biraz. Atlas geldik hastaneye. Gözünü aç.
Hayalini kurduğumuz Taksim'de yalnız dolaşıyorum. Sinema önlerinde durup filmlere bakıyorum. Her hafta filmler değişiyor. Biz, yani ikimiz, ne çok film kaçırdık bir bilsen. Sonra Beşiktaş sahilde uzun sohbetlere dalıyoruz seninle. Çay içmekten midemizde çay ağacı çıkacak diyerek gülüyoruz. Birden fark ediyoruz. Ne kadar da geç olmuş. Yurdun kapıları kapanmadan yetişmek lazım. Dolmuş, vapur. Nerede kaldı bu otobüs?
Son anda yetişiyoruz yurda. Bekçi kapıyı kapattı kapatacak. Yalvar yakar atıyorsun kendini içeri. Camlı demirli kapı kapanıyor. El sallıyorsun bana. <laughs> El işaretleriyle yarın diyorsun. Okulda. Gülüyorum ben de. El sallıyorum sana. Kapı kapandı. Sokaktayım. Birden fark ediyorum. Yüzümde buruk bir tebessüm. Taksim'in ortasında tek başıma el sallarken buluyorum kendimi. Deliriyor muyum acaba? Evet, deliriyorum. Senden cevap gelmedikçe deliriyorum. Söylesene. İçinde kıvrıla kıvrıla akan ırmağı olmayan bir atlas olur mu?